Selamun aleyküm. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Bugün Costal'dan yayın yapıyoruz şekerlerim.
Evet. <laughs> Yemeğimiz pişiyor. Biz de oturduk valla.
Evet.
Mis gibi. Cacık. Nar ekşili salata. Evet, az kaldı pişiyor. Nohut yemeği annem yapıyor.
Evet, nohut, pilav var.
Mis gibi pilav da var. Daha ne olsun. Allah bin bereket versin.
Yani Allah'a aynen öyle. Çok şükür.
Rabbim olmayanlara da versin. Çok şükür.
Amin amin.
Kuzu var dışarıda. Kuzu mu? Keçi mi?
Kuzu.
Kuzu da var, size göstereceğim. Anneme hediye kuzu gelmiş.
Bir tane daha gelecek.
Onu da göstereceğim. Küçücük değil mi bu da? Ama insan canlısı değil ne yazık ki.
Ha, küçük.
Kaçıyor insandan.
Alışacak.
İnşallah bakalım. Bir de yavrusu bir tane daha gelse belki alışırlar hani. Daha çok cana yakın olabilir.
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Yanıyor Costal. Çok sıcak. Çatı olmadığı için daha sıcak ama yine de iyi ya.
En azından deniz tarafından esiyor yani.
Hah, esiyor, bütün camlar açık. Babam orada. Telefonla oynuyor. Telefon keyfi yapıyor. Ben de böyle dedim, başlatayım videomu dedim.
<laughs>
Yaptığımız bir şey yok. Geldik Costal'a, Aymine ile ikimiz kaçtık bu tarafa. Çocukları bıraktım evde.
Arada kaçmak lazım.
Evet. Öyle geldik. Yarın Allah'ın izniyle geri döneriz diye düşünüyoruz. Ay, babamla ikimiz geldik. Babam Samsun'daydı. Yine devam ederim videoma.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
<laughs>
Çirkin. Ne yapıyorsun annem? Çirkin Bey oh yatıyor vallahi. Keyfi yerinde. Hep uyu sen, hep uyu. Hı? Evet, bahçeye geldik. Yemeğimiz hala pişiyor. Düdüklüde. Ben dedim bir bahçeye geleyim. Bahçede neler var? Aa, bu bayağı şey yapmış, hastalanmış. Gördüğünüz gibi. Ama şurada incir var. Bir tane incir aldım. Şurada domatesler var. Burada suluyor. Bakın şuradaki domateslere. Bayağı kızarmış domatesler. Şurada biberler var.
Evet, biberler. Daha olmamış. Küçücükler. Hortuma da basmayayım. Böyle küçük bir şey var burada. Burada da yine domatesler var gördüğünüz gibi. Daha çıkmamışlar. Bakayım vişneler çıkmış mı? Aa, vişne yok. Vişne ağacını kesmişler, budamışlar. Vişne zaten çıkmıyordu. Çok zor çıkıyordu. Şöyle size. Ama şuna üzüldüm vallahi. Şunun hastalanmış o. Şuradan geçebiliyor muyum? Bakayım bir. Ay sütü geldi. Bakın. Üzümler var. Bakalım üzümlere. Koruk üzüm ama. Hı. İki tane üzüm kopardım. Evet, üzümlerin yanına geldim bu sefer. Biraz daha olmuş üzüm bulduk. Gördüğünüz gibi. Neredesin sen? Hı? Bakın. Anne keçi ne?
Gel.
Ay kuzu nerede?
Sultan. Ha?
Kuzuyu göremedim.
Şeyden kuşun o tarafta yani.
Ha bu tarafta değil mi? Hı hı. Üzümlerin bazıları olmuş.
Nereden olmaya başladı?
Hı hı. Anca anca. Annem de balkon güzeli. <laughs> Çiçeklere bakar mısınız? Hep yavaş yavaş olmuş.
Şunun çiçekleri çok güzel oldu. Buradan çekersen görünür.
Evet.
Görünüyor mu?
Baksana. Hı, görünüyor görünüyor. Net görünüyor.
Hı.
Ne diyorlardı bunlara? Adını unuttum şu an.
Başkası, ya arkadaşım başka bir isim söyledi. Ben çarkıfelek olarak biliyorum.
Hah, çarkıfelek.
Hı.
Hı, ben de çarkıfelek olarak biliyorum. Bak buradan da çok güzel duruyorlar. Güller yok ha. Güller soldu artık.
Bunlar bitti artık.
Gitti artık. Bakayım şu keçiye.
Yemek yiyeceğiz. Hadi bak bakalım.
Tamam annem. Oldu mu?
Olmadı ama bir aldık. <laughs> Biraz yiyelim. Baban işe gidecek.
Bu bana bir şey yapar mı?
Yok canım, kaçıyor, ne yapacak?
Dur bakalım. Gel. Al. Yiyecek mi?
Nazlı.
Al.
Nazlı.
Anne bir şey yapar mı? Yok, yapma.
Yok kızım, ne yapacak yavru zaten o.
Al bebeğim. Al. Al bebeğim. Al. Al anneciğim. Bakayım yiyecek mi? Hı.
Ne oldu, ne oldu ya? Gel. Al annem. Al bebeğim. Sen orayı ne yaptın? Kirlettin mi orayı sen? He? Şebelek seni. Bunlar da çok eski camlar. Yılların camları. Dokunsanız bunlar çatlıyor hemen sıcakta. Gel al. Al annem. Al bebeğim. Hı, çok güzelsin sen Nazlı. Benden nasıl kaçıyor hemen? Tamam hadi ben gidiyorum. Görüşmek üzere. Al. Bakayım yiyecek misin?
Oturursan geliyor, ayağa kalkarsan kaçıyor.
Evet anne geliyor bak şu anda. Dur prensesi de yakalayalım. Sen de burada mısın? Gel gel korkma. Ne yaptın? Yaramazlık yaptın mı? Hı, gel. Anne prenses orada mı?
Burada.
Ay korktum bir anda. <laughs> Hamle yaptı bir anda sanki de. Şey yok yok kuzu değil kedi.
Hangisi?
Suzi Suzi.
Yok, o bir şey yapamaz.
Suzi stresli. Dur geldik.
Al Emoş, al, al, Emoş, al, al, al.
Allah'ım yarabbim. Prenses. Kızıyor şu anda. Hadi yemeğe gidelim biz. Ondan sonra yine devam edelim.
Hoppala.
Güle güle. Seni Suzi ile baş başa bırakıyorum.
Amine nerede?
Suzi.
Amine.
O şimdi gezip gelecek. Yemeğimizi yedik. Bulaşıkları hallettim. Şimdi oturuyoruz. Allah. Bakar mısınız şuradaki güzelliğe? Maşallah, subhanallah. Costal'ı da çok özlemişim gerçekten de. Çok güzel. Sanki yapma çiçek gibi değil mi? Maşallah, nazar değmesin inşallah diyorum. Nohutumuz birazcık böyle şey olmuş. Azıcık daha pişiyor da şimdi kapatayım onun altını. Anne nohutun altını kapattın mı, kapatayım mı? Azıcık daha pişecek herhalde. Dur azıcık daha var anne. Şunu kapatacağım. Bakın çiçeklere. Şöyle sizlere şuradaki çiçekleri de göstereyim. Elma gördüm oradan. Şöyle poz vereyim ama güneş geliyor. Bakar mısınız? Şu güzelliğe. Maşallah, subhanallah. Elmalar var burada. Babam bu tarafta <laughs> tamir yapıyor. Evet. Babam gözüküyor mu? Hiç gösteremiyorum. Ha, gösterdim mi? Yok, babamı göster. Evet, ben görüyorum ama siz görüyor musunuz? Evet. Babam tamir yapıyor. Ben de şu anda mutfağın balkonundan şöyle karşılara doğru bakıyorum. Bakın burada bir ev yapılmış ama ev mi orası bilmiyorum tam olarak ne olduğunu.
Cam kapı var. Kavaklar çok burada. Eskiden meyve, sebze daha çok oluyordu ama şimdi kavak daha fazla para ettiği için kavak yapıyorlar. Mısırlar ileride var. O tarlalar başkalarının. Bizim değil. Yukarı çıkacağız. Yukarıda Nescafe keyfi yapacağız inşallah. Dudağımı soydum akıllı gibi. Ne güzel tam kabuk bağladı, ne güzel. Gittim soydum, dayanamadım. Ben iyileşiyor, tam kuruyor işte. Bu da yeni başladı yani kurumaya ama ben de hemen ne yaptım? Soyunca öyle oldu işte. Bakın şu tarafta. Burası da mutfağın şeyi. Balkonu. Ay balkonun camı. Ay gözümü güneş aldı. Nescafeler nerede? Nescafeleri şu anda bulamadım. Sanırım bu da değil. Ha, bulamıyoruz şu anda. Annem bir çıksın yukarıya öyle bakayım. Nescafeleri. Ay aşağı insin. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın canlarım. Sizleri çok seviyorum. Desteklerinizi esirgemezseniz çok çok sevinirim.
Yukarısı mükemmel olmuş. Baktın mı? Buraya kadar izlediyseniz abone olmayı unutmayın. Bye bye.